Düzce'de Cuma gününden itibaren yoğun bir şekilde devam eden kar yağışı neticesinde Türk Kızılay'ı vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Yoğun kar yağışı neticesinde yolların kapanmasıyla yolda mahsur kalan vatandaşları unutmayan Kızılay, çaydan çorbaya, ikramlıktan battaniyeye kadar dağıtımlarına devam ediyor. Her an teyakkuzda olan Batı Karadeniz Afet Yönetim Merkezi ekibi yağış sonrasında oluşabilecek sorunlara karşı hazır bekliyor. 4 gündür etkili olan kar yağışında onlarca gönüllüyle binlerce vatandaşa yardım ulaştırdıklarını dile getirerek yapılan çalışmaları aktaran Türk Kızılay Düzce Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Erdem Yamaç şöyle konuştu.
Bilgiler anlaşılmıştır, tamam.
Cuma gününden itibaren bölgemizde başlayan yoğun kar yağışı sebebiyle Düzce Kızılay Şubesi ve Afet Yönetim Merkezimizle birlikte 7/24 esaslı çalışmaktayız. Bununla birlikte 30 ekibimizle birlikte Düzce Kaynaşlı bölgesinde valilikle birlikte koordineli olarak yolda kalan mahsur olan vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam etmekteyiz. 27.500 adet ikramlık dağıttık. 17.500 adet su, 2500 adet sıcak ikramlıklarımız oldu. Bununla birlikte tekrardan <clears throat> pazar akşamı Kaynaşlı Bolu arası ulaşıma kapandığı için 250 adet battaniye dağıttık. Hali hazırda yine battaniyelerin mevcut, herhangi bir olumsuz şeye karşı teyakkuzda beklemekteyiz. Bölgemizde şu an kar yağışı stabil vaziyette. Ama her an yağacakmış şekilde biz hazır kısa bekliyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte, 30 ekibimizle birlikte, yine valilikle birlikte, Düzce Valiliğimizle birlikte koordineli olarak çalışmaktayız. Bununla birlikte yine beklenmekte olan yoğun kar yağışında Allah korusun herhangi bir olumsuzluğa karşı Türk Kızılayı olarak her yerde, her zaman vatandaşlarımızın yanında bulunacağız. Buradan da bütün vatandaşlarımıza yoğun kar yağışı sebebiyle zora kalmadıkça yollara çıkmamalarını rica ediyoruz. Kardeşim siz Bolu Dağı'na gidiyorsunuz, ben Tem'e gidiyorum.
Tamamdır anlaşıldı.